Hoş geldiniz. Sorsanız herkesin bir davası var ki siyasilerde bu çok alenidir. Özellikle parti başkanları kendini dava adamı gibi takdim ederler. Ancak 40 yıldır sağdan sola ve merkez kulvardaki gazetelerde siyaset yazan biri olarak dava denilen şey nedir? Vallahi bir türlü öğrenemedim. Mesela bu kelimeyi çok sık telaffuz eden Tayyip Erdoğan'ı ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz olgusundan, yani yaptıklarından hareketle davası nedir? Gelin hep beraber sorgulayalım. Evet, Tayyip Erdoğan cevap vermeli. Davası milli görüş gömleğini çıkartmak mıdır? AKP'yi kurma aşamasında Amerika Birleşik Devletleri'nde kulis yapıp Musevi örgütlerinden destek istemek ve Yahudi cesaret madalyasını boynuna takmak mıdır? Avrupa Birliği'ne girmeyi Türk milletine cennete gitmek gibi sunmak mıdır? Devleti CIA aparatı Fethullah ajanlarına teslim edip Türk ordusunu bu çeteye boğdurmak ve de devletin kozmik odasına casuslar sokmak mıdır? PKK'yı tanık yapıp Türk Silahlı Kuvvetleri'ni sanık yapmak mıdır? Evet, dava valilerle askere PKK'ya operasyon yapmayın emrini vererek Güneydoğu'nun bomba tarlasına dönüştürülmesine sebep olmak ve de bölücü örgütle Oslo'da, Dolmabahçe'de müzakere masasına oturmak mıdır? Barzanistan'ı inşa edip APO'ya mektuplar yazdırmak ve kardeşi Osman Öcalan'ı TRT'ye çıkarmak mıdır? Trump'ın küstah mektubuna susmak ve edilen tehdit telefonuyla terörist ilan edilen Papaz Brunson'ı hemen serbest bırakmak mıdır? Ermeni soykırım yalanını kabul eden Joe Biden'a sesini çıkarmamak ve de karşılık vermemek midir? Evet, Tayyip Erdoğan'ın davası Suriye'de yere serilmek, Mehmetçikleri yitirmek, sınırda PKK devletinin kurulmasına sebep olmak, 150 milyar dolar kaybetmek ve milyonlarca Suriyeli mülteciyi Türkiye'nin başına bela etmek midir? Firavun denilip masasına oturulmayan Mısır Devlet Başkanı Sisi ile barışmak için şimdi taklalar atmak mıdır? Tayyip Erdoğan'ın ataları hırsızdı deyip Libya'da Türk askerine saldıran Abu Dhabi emirine kırmızı halılar serip sarayda ağırlamak mıdır?
Keza katil denilen Suud Veliahtı Salman'la görüşmek için yalvar yakar olmak ve Katar emirini bunun için aracı yapmak mıdır? Cevap arıyorum. Dava Mavi Vatan'ın işgaline susup satın alınan araştırma gemilerini limanlarda çürümeye terk etmek ve Yunan'ın 18 adamızı işgal etmesine boyun eğmek midir? İdlib'de 35 Mehmetçiğimizi katleden Rusya'dan hesap sormak yerine Kremlin saray kapısında ayakta beklemek midir? 2,5 milyar dolar ödenen S-400 hava savunma sistemini ısrarla depoda bekletip hala faal hale getirmemek midir? Türkiye'yi İslamcı terörün otobanı hatta üssü yapmak mıdır? Cevap arıyorum. Tayyip Erdoğan için dava Irak'ı işgal edip Müslüman kadınların ırzına geçen ABD askerlerinin başarılı olmasına duacı olmak mıdır? Kıbrıs'ta Yes be annem kampanyaları yapıp kahraman Rauf Denktaş'ı aşağılamak ve Ergenekoncu yaftasını yapıştırmak mıdır? Aynı şekilde Telekom'u araba peşkeş çekip Türkiye'ye 15 milyar dolar kaybettirmek ve sonrasında o dolandırıcı Arap'ı sarayda ağırlanıp onu kucaklamak mıdır? Türkiye'nin bütün birikimlerini özelleştirme adıyla satıp savurmak mıdır? Dış borcu 129 milyar dolardan 447 milyar dolara çıkarmak ve de Londra'daki Siyonist bankerlere 19 yılda tamı tamına 503 milyar dolar faiz ödemek midir? Evet, dava Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nin mal varlığı tehdidine karşı susmak ve de hayır, yurt dışında asla param ve servetim yok diyememek midir? Türk ordusunun başına çuval geçirildiğinde verilmeyen notanın İranlı Reza Zarrab için üstelik iki kere verilmesi midir? Türklük bölücülük deyip milliyetçiliği ayaklar altına almak mıdır?
Deniz Baykal'ın yaptığını yapamamak, yani İsviçre Merkez Bankası'na bankalarınızdaki paramı açıklayın dilekçesini verememek midir? Dava seçilmiş 5 müteahhide 150 milyar dolarlık dövizli ve de geçiş garantili işler verip Türk mahkemeleri yerine Londra mahkemelerini yetkili kılmak mıdır? Havuzlar kurup salmalar salmak ve medya dahil her şeyi satın almak mıdır? Merkez Bankası'ndaki kayıp 128 milyar doları araştırıyor diye başkanını sabaha karşı görevden alıp kapıya koymak mıdır? Türkiye'nin kıt kaynaklarını betona gömüp üretimi ve tarımı bitirmek midir? Enflasyonu %60'a, işsizliği 10 milyonun üstüne çıkarmak mıdır? Dava milleti sürekli olarak din, mezhep ve etnik temelde ayrıştırmak mı? Yargıyı saraya bağlayıp hukuku askıya almak mı? Dava Mehmet Barlas, Engin Ardıç, Nagihan Alçı, Rasim Özan Kütahyalı, Melih Altınok, Mahmut Övür gibi cennet ile cehennem bu dünyada diyen eski solcularla, eski Marksistlerle beraber meçhule yürümek mi? Dava Acun, Hülya Avşar, Ferit Şahenk ve Demet Akalın gibileri koruyup kollamak mı? Bir gün faiz dünya gerçeği deyip ertesi gün NAS'a göre faiz haram hükmünü vermek mi? Yolsuzluk hırsızlık değil diyen Hayrettin Kahraman gibileri baş tacı etmek mi? Dava işine gelince Darül Harp, işine gelmeyince Darül İslam demek mi? Bir gün Ayasofya'yı açacak kadar şuurunu kaybeden bir devlet adamı değilim çünkü dünyadaki Müslümanlar ve camiler hedef olur derken hemen ertesinde Ayasofya'yı açmak mıdır dava? Evet, soruyorum, nedir Tayyip Erdoğan'ın davası? Bir gün söylediğinden ertesi gün vazgeçmek mi? Bir gün köpürdüğüne ertesi gün sarılmak mı? Bir gün dost dediğine ertesi gün saldırmak mı? Ne? Benzer soru değerli dostlar Devlet Bahçeli bağlamında da geçerli.
Mesela Milliyetçi Hareket Partisi liderine göre dava HDP ya da kravatlı PKK'lı olan Ahmet Türk gibileri sahiplenip hapse girmesine engel olmak ve de ülkücü kökenli onlarca ismin dövülmesine suskun kalıp onay vermek mi merak ediyorum. Evet, Bahçeli cevap versin. APO'nun idam edilmesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde engellemek, yani Adalet Komisyonu'ndaki MHP'li üyeleri oylamadan çekmek midir dava? Avrupa Birliği istiyor diye Milliyetçi Hareket Partisi'nin adını değiştirmeye soyunmak mıdır dava? Türk Dünyası Kurultayı'nı iptal edip Milliyetçi Hareket Partisi ile ülkücüleri Turan ülküsünden uzaklaştırmak mıdır? Evet, Devlet Bahçeli için dava Milliyetçi Hareket Partisi'ni siyasal İslamcı çizgiden gelen Tayyip Erdoğan'a fedai yapmak, Truva atı yapmak mıdır? Abdullah Öcalan'ın mektubu ile Osman Öcalan'ın TRF'ye çıkarılmasına sırf Tayyip Erdoğan'ın hatırına susmak mıdır? Erdoğan'ın PKK'ya operasyon yapılmasın emrini verdiğinde ülkeyi ayağa kaldırmamak mıdır? Valiliklerden TC ibareleri indirildiğinde susup tek bir miting bile yapmamak mıdır? FETÖ Türk ordusuna rezil operasyonlar yaparken yargı kararı beklensin deyip Zekeriya Özler'in önünü açmak mıdır dava? Casuslar kozmik odaya sokulurken susup feveran etmemek midir dava? Evet, Devlet Bahçeli cevap versin. Trump'ın hakaret mektubu ile Joe Biden'ın Ermeni soykırım ifadesine susan AKP iktidarına kendini adamak mıdır dava? Suriye'deki yıkımı ve kurulma aşamasında olan PKK devletini görmemek midir? Tayyip üzülmesin diye Yunan'ın işgal ettiği 18 Türk adasından vazgeçmek midir dava? Kendi seçtiği 1200 ülkücü delegeden 754'ünün noter aracılığı ile verdiği imzaları ve de onların hür iradelerini tanımamak mıdır dava? Fethullah medyasıyla dayanışma yapmak için Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerini Zaman Gazetesi'ne, Samanyolu Televizyonu'na göndermek midir dava? Bahçeli cevap versin. Kendine rakip, yani MHP Genel Başkan adayı olan herkesi ABD casusu, Alman casusu ve FETÖ'cü diye peşinen yaftalamak mıdır dava? Alparslan Türkeş'e dua okuyanların dövülmesini onaylamak mıdır dava? 2002 seçim sonrası seçimi kaybeden gitmeli, ben de istifa edeceğim diyerek Mesut Yılmaz ile Tansu Çiller'i istifaya mecbur ettikten sonra istifadan vazgeçmek, yani sözünden dönmek, sözünde durmamak mıdır dava? Milliyetçi Hareket Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı yakın geçmişte PKK'dan daha tehlikeli ilan ettiği Tayyip Erdoğan'dır diyerek Milliyetçi Hareket Partisi'ni fikren bitirmek midir dava? 1999 seçimi hemen sonrasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin eline Başbakan ve Cumhurbaşkanı olma imkanı geçmiş iken bunu kullanmayıp biz haddimizi biliriz demek midir dava? Enflasyon ve işsizlik gibi ülkenin en temel konularına suskun kalmak ve de rüşvet aldığı dillerde olan Egemen Bağış ile Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olan Merve Kavakçı gibilerin büyük elçi yapılmasına susmak, hatta onaylamak mıdır dava? Bugün siyasal İslamcı iktidara kayıtsız şartsız teslim olunurken dün Nesrin Ünal gibi ülkücü milletvekillerinin başörtüsünü seni MHP'den ihraç ederim diyerek zorla o örtüyü çıkartmak mıdır dava? Evet, nedir Devlet Bahçeli'nin davası? Ölene kadar başkan olmak ve benden sonra MHP olmasın demek mi? Hülasa Tayyip Erdoğan ile Devlet Bahçeli bir konuda hemfikirdirler. Dava onlar için sadece kendi kişisel hesapları, yani postlarını korumaktan ibarettir nokta. Son verirken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.